Kongar! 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 Allah! Oğlum! İyi misin oğlum? Ne ettiler sana?
Konur denen iti öldürdüm. Ellerinden zor kurtuldum.
Merak etme oğlum. Gelsinler, hepsinin derisini yüzeceğim, hepsinin.
Osman, Cengiz Han'ın yasalarını Keyhatu'ya götürecek.
Aa! Osman!
Yanında sadece bir Alp olacak. Sadece ikisi.
İyileşeceksin Kongar. İyileşeceksin. Ne durursun kadın? Şifacınız yok mudur?
Çabuk hemen. Hekim baksın.
Merak etmeyesin. Merak etmeyesin Kongar. İyileşeceksin. Hadi hadi hadi. Acele edin. Hadi hadi acele edin. Acele edin. O yasalar Geyhatu'nun değil, benim. O emanetler benim hakkım, benim. Atımı getirin.
Beraber gideriz. Ben de seninle geliyorum.
Bozkır'ın ayazında, çölün sıcağında sen mi vardın yanımda kadın? Oğlumun intikamını yalanguz ben alacağım onlardan. Şansını fazla zorlama. Sofya.
Bozkır Aysı intikamının derdine düştü. Osman'ı ona bırakmam. Şövalyeler hemen hazırlansın. Çıkıyoruz.
Ellerimi Osman'ın kanıyla yıkayacağım.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.